Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün sizlerle Galatasaray'da patlak veren büyük bir krizi konuşacağız. İçsel çatışmalar, tartışmalar ve belirsizlikler. Evet, Galatasaray'da tam anlamıyla bir savaş var. Bu durum, takımın geleceğini tehdit eden bir kriz haline geldi. Peki, neler oluyor? Hadi gelin hep birlikte derinlemesine inceleyelim. Son günlerde Galatasaray'ın içinde yaşanan olaylar, futbol dünyasında bomba etkisi yarattı. Özellikle takımın bazı oyuncuları arasında gerginlikler yaşandığı, antrenmanlarda kavgalara kadar varan tartışmaların olduğu konuşuluyor. Bu durum, yalnızca oyuncuların performansını değil, aynı zamanda takımın genel havasını da etkiliyor. Yıllardır süren bu büyük kulüpte, birlik ve beraberlik her şeyin önünde gelirken, şimdi tam tersi bir durumla karşı karşıyayız. Kamp dönemi ile birlikte başlayan bu huzursuzluk, sezonun ilk maçlarıyla iyice su yüzüne çıktı. Takımın lider oyuncuları, genç yeteneklerle arasındaki iletişim sorunları nedeniyle sık sık tartışmalara girmeye başladılar. Bu çatışmaların temelinde, tecrübe ve gençlik arasındaki uyumsuzluk yatıyor. Tecrübeli oyuncular, gençlerin sahadaki tutumlarından ve disiplin eksikliklerinden şikayet ederken, gençler de liderlerin aşırı baskıcı tutumlarından rahatsızlık duyuyorlar. Antrenör, bu durumu çözmek için devreye girmeye çalışsa da, görünüşe göre bu çatışmaların önüne geçmek pek mümkün olmuyor. Taraftarlar, bu durumun takımın moralini bozduğuna ve sonuçları etkilediğine inanıyor. Bu durumun ardından, sosyal medyada da büyük bir tartışma başladı. Bazı taraftarlar, takım içindeki bu çatışmaların sezonun geri kalanını olumsuz etkileyeceğinden endişe ediyor. Diğerleri ise, bu tür olayların futbolun doğal bir parçası olduğunu ve zamanla çözülebileceğini savunuyor. Ancak, bu içsel çatışmaların çözülmemesi durumunda, takımın performansında ciddi düşüşler yaşanabileceği gerçeği göz ardı edilemez. Peki, sizce bu kriz Galatasaray'ın performansını nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu olayların yanı sıra, kulüp yönetiminin de bu durumu nasıl ele alacağı büyük bir merak konusu. Yönetim, takımın içindeki bu huzursuzluğu gidermek için ne gibi adımlar atacak? Taraftarların beklentisi büyük, çünkü Galatasaray, sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda bir tutku ve yaşam biçimi. Bu tür krizler, sadece sahada değil, tribünlerde de etkisini gösteriyor.
Taraftarlar, takımlarını desteklemek için her zaman orada olsalar da, içsel çatışmaların etkisiyle bu destek bazen sarsılabiliyor. Şimdi, bu olayların Galatasaray'ın oyununa ve taktiklerine nasıl yansıyacağını düşünelim. Takımın içindeki bu gerginlik, antrenmanlarda ve maçlarda nasıl bir performans düşüklüğüne yol açacak? Oyun disiplininin bozulması, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasını zorlaştırabilir. Özellikle büyük maçlarda yaşanacak bu tür sorunlar, puan kayıplarına neden olabilir ve bu da taraftarların sabrını zorlayabilir. Unutmayın, Galatasaray taraftarları olarak bizler, her koşulda takımımızın arkasındayız. Ancak, bu tür içsel çatışmaların üstesinden gelinmesi gerektiği de bir gerçek. Sizce Galatasaray, bu krizden nasıl çıkacak? Yönetimin alacağı kararlar ve oyuncuların tutumları bu süreçte ne kadar etkili olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, bu krizin takıma olan etkilerini daha detaylı incelemek için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, Galatasaray her zaman kazanmak için savaşır. Kanalımıza abone olmayı ve bu video için bir beğeni bırakmayı unutmayın. Cimbom'un gücü, birlikteliğimizde saklı. Selam Cimbom'un fedakar taraftarları. Bugün, Galatasaray'da yaşanan iç çatışmaların taktiksel etkilerine derinlemesine bakacağız. Takımımız, sahada en iyi performansı göstermeli ama bu kavgalardan nasıl etkileniyor? Hadi bu sorunun yanıtını birlikte arayalım. Son hafta içerisinde Galatasaray'da patlak veren kavgaların ardından, takımın genel atmosferi oldukça gerginleşti. Oyuncular arasında yaşanan bu çatışmalar, sadece soyunma odasında değil, sahada da kendini göstermeye başladı. Peki, bu durum taktiğimizi nasıl etkiliyor? İşte, analizimize geçelim. Takımın en büyük sorunlarından biri, oyuncular arasındaki iletişimsizlik. Mücadele eden, birbirine destek olan bir takım olamadığımızda, sahada doğru kararları almak da zorlaşıyor. Mesela, son maçta gördüğümüz gibi, defansif hatalar artmış durumda. Oyuncuların birbirlerine güvenmemesi, pozisyon paylaşımında sorunlar yaratıyor. Bu durumda, rakiplerimiz de bu zayıf noktayı hemen değerlendiriyor. Galatasaray'ın bu zorlukları aşabilmesi için, öncelikle iç iletişimi güçlendirmesi gerekiyor. Ayrıca, sahada yaşanan bu gerginliğin en büyük yansımalarından biri de, teknik direktörün taktiksel kararları. Oyuncular arasında yaşanan kargaşa, teknik direktörün uygulamak istediği stratejiyi de sekteye uğratıyor. Örneğin, hücumda hızlı geçiş yapma planı, oyuncular arasındaki tartışmalar yüzünden sekteye uğruyor. Yetersiz bir koordinasyon, hücum organizasyonlarını olumsuz etkiliyor ve bu da gol yollarında sıkıntılar yaşatıyor.
Taraftarlar, bu durumu yakından takip ediyor ve her maçta daha fazla destek bekliyor. Bir başka etki ise, oyuncuların bireysel performansları üzerinde. Kavgalardan etkilenen bazı oyuncular, sahada konsantrasyonlarını kaybediyor. Doğal olarak, bu durum gol atma ve asist yapma şanslarını da etkiliyor. Takımın bu krizden çıkabilmesi için, oyuncuların kendilerini ve arkadaşlarını motive etmeleri gerekiyor. Birbirlerine destek vermek, bu zor dönemi atlatmanın en iyi yolu olabilir. Unutmayalım ki, Galatasaray'ın tarihi, zorluklarla dolu mücadelelerle yazılmıştır. Şimdi, bu iç çatışmaların taktiksel etkilerini daha da derinlemesine inceleyelim. Geçtiğimiz hafta, Galatasaray'ın sahada sergilediği performans, taraftarlarımızı hayal kırıklığına uğrattı. Özellikle de son dakikalarda yaşanan bireysel hatalar, puan kayıplarına neden oldu. Bu durumun ardında yatan sebeplerden biri de iç çekişmeler. Oyuncuların birbirine olan güveni azaldıkça, taktiksel disiplin de sarsılıyor. O yüzden, bu sorunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Hedefimiz, sezon sonunda şampiyonluk. Ancak, bu hedefe ulaşmak için önce içimizdeki sorunları çözmeliyiz. Taraftarlarımız, takımlarını her zaman destekliyor ve bunun karşılığında güzel bir futbol bekliyor. Kavgaların ve iç çatışmaların Galatasaray'ın ruhunu zedelemesine izin vermemeliyiz. Unutmayalım, biz bir aileyiz. Sonuç olarak, Galatasaray'da yaşanan iç çatışmaların taktiksel yansımaları oldukça kritik. Eğer bu sorunlar çözülmezse, sezonun geri kalanında daha büyük sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Sizce, bu krizden nasıl bir çıkış yolu bulabiliriz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray taraftarları, merakla beklenen transfer dönemi yaklaşıyor. Peki, iç çatışmalar bu süreçte ne gibi etkiler yaratacak? Takımın ruhunu zedeleyen bu sorunlar, transfer piyasasında nasıl bir yansıma bulacak? Gelin, bu soruların peşine düşelim. Galatasaray, son dönemde yaşanan iç çatışmalarla gündemde. Takımın dinamikleri sarsılmış durumda ve bu durum transfer döneminde önemli sonuçlar doğurabilir. Biliyorsunuz ki, sahada yaşanan sorunlar, dışarıda da yankı bulur. Oyuncular arasındaki iletişimsizlik, saha performansını olumsuz etkiliyor. Peki, bu durumda transfer piyasasında neler yaşanacak? İç çatışmalar, Galatasaray'ın transfer stratejisini derinden etkileyecek gibi görünüyor. Yönetim, bu sorunları çözmek için bir dizi hamle yapmayı planlıyor. Ancak, takım içindeki huzursuzluk, yeni transferlerin adaptasyon sürecini zorlaştırabilir.
Düşünün ki, yeni bir oyuncu geldiğinde, takımdaki mevcut oyuncularla uyum sağlaması gerekiyor. Ancak, eğer aralarındaki iletişim bozuksa, bu yeni transferin katkısı tartışılır hale gelir. Bir başka önemli nokta ise, mevcut oyuncuların motivasyonu. İç çatışmalar, futbolcuların zihinsel durumunu olumsuz etkiliyor. Bu da transfer döneminde mevcut oyuncuların takımdan ayrılma isteğini artırabilir. Eğer Galatasaray bu sorunları çözemezse, oyuncuların başka kulüplere gitme ihtimali artabilir. Unutmayın ki, başarılı bir takım, sadece iyi oyunculardan oluşmaz, aynı zamanda sağlam bir takım ruhuna da ihtiyaç duyar. Transfer piyasasında yaşanacak bu karmaşa, Galatasaray'ın rekabet gücünü de etkileyebilir. Diğer takımlar, Galatasaray'daki bu huzursuzluğu fırsat bilip, oyuncularını transfer etmek için hamle yapabilirler. Özellikle büyük rakiplerimiz, Galatasaray'daki bu krizi değerlendirerek, bizim için çok önemli olan oyuncuları kapmaya çalışabilir. Kısacası, iç çatışmalar, Galatasaray'ın geleceği için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Taraftarların bu durumu nasıl hissettiğini biliyoruz. Sosyal medyada dönen haberler, taraftarları tedirgin ediyor. Herkes, takımın geleceği ve transfer dönemi için kaygılı. Bu noktada, Galatasaray yönetiminin acil bir çözüm üretmesi şart. Yoksa, takımın geleceği karanlık bir yola girebilir. Öte yandan, iç çatışmaların transfer dönemindeki etkileri sadece mevcut oyuncularla sınırlı kalmayabilir. Yönetim, bu süreçte yeni transferler yapma konusunda daha temkinli davranmak zorunda kalabilir. Eğer takım içindeki huzursuzluk devam ederse, yeni oyuncuların takıma katılması büyük bir risk haline gelebilir. Bu da, Galatasaray'ın transfer politikasını olumsuz yönde etkileyebilir. Ayrıca, iç çatışmaların yarattığı belirsizlik, potansiyel transfer hedeflerinin Galatasaray'a olan ilgisini de azaltabilir. Oyuncular, huzursuz bir ortamda oynamak istemeyebilir ve bu durum, Galatasaray'ın transferdeki cazibesini düşürebilir. Sonuç olarak, iç çatışmalar, Galatasaray'ın transfer dönemindeki hareketliliğini ciddi şekilde etkileyebilir. Şimdi, sizlere bir soru sormak istiyorum. İç çatışmaların Galatasaray'ın transfer hamlelerine olan etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce, bu sorunlar aşılabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonuç olarak, Galatasaray'daki iç çatışmalar, transfer döneminde önemli bir etken olacak. Takımın ruhunu zedeleyen bu sorunların çözümü, sadece saha içinde değil, aynı zamanda transfer piyasasında da belirleyici olacaktır.
Galatasaray, bu krizi aşamazsa, hem mevcut kadrosunu kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak hem de transfer döneminde zor günler geçirecektir. Önümüzdeki günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi, bir sonraki bölümde tarihsel perspektiften Galatasaray'daki benzer krizlere bakalım. Bu tür sorunlarla geçmişte nasıl başa çıkıldı? Geçmiş, geleceği şekillendiren en önemli öğretmendir. Kriz büyüyor. Galatasaray'da yaşanan iç çatışmalar, kulübün tarihindeki benzer krizlerle karşılaştırıldığında, sonuçları bakımından oldukça çarpıcı olabilir. Peki, geçmişte Galatasaray bu tür sorunlarla nasıl başa çıktı ve bu krizlerin üstesinden gelmek için hangi yolları denedi? Son günlerde Galatasaray'daki iç huzursuzluklar, takımın performansını tehdit eden bir krize dönüşmüş durumda. Bu durum, sadece sahada değil, kulüp içindeki dinamiklerde de büyük değişimlere yol açabilir. Taraftarlar, bu belirsizlik içinde, geçmişteki benzer olayları hatırlayarak endişe duyuyor. Peki, bu gibi krizlerin tarihsel perspektifi ne? Galatasaray, benzer durumlarla nasıl başa çıktı? Geçmişte, Galatasaray, özellikle iki binlerin başında, iç huzursuzluklarla baş etmek zorunda kaldı. O dönemde bazı oyuncular arasındaki anlaşmazlıklar, takımın genel performansını olumsuz etkiledi. Bu tür krizler, sadece oyuncuların motivasyonunu değil, aynı zamanda taraftarların da güvenini sarstı. iki bin iki iki bin üç sezonunda, takımdaki bazı yıldız oyuncuların birbirleriyle olan sorunları, kulüp içinde büyük bir tartışma yarattı. Sonuç olarak, Galatasaray o sezonu büyük hayal kırıklıklarıyla tamamladı. Aynı zamanda, iki bin on dört yılında da benzer bir durum yaşandı. Takımın üst düzey oyuncuları arasında yaşanan çatışmalar, takımın başarısız sonuçlar almasında etkili oldu. Taraftar, bu olayları unutmadı ve yeniden bir araya gelerek destek vermek yerine eleştirilerini yükseltti. O dönemde Galatasaray yönetimi sorunu çözmek için birçok hamlede bulundu, ancak bu çabalar yeterli olmadı. Neticede takımın moralleri düştü ve uzun bir süre toparlanmakta zorlandı. Tarihsel bağlamda bakıldığında Galatasaray'ın iç krizleri genellikle takımın genel başarısına yansımaktadır. Geçmişte bu tür iç çatışmaların çözülmesi zaman almış ve çoğu zaman büyük kayıplara yol açmıştır. Bugün yaşanan iç çatışmalarında benzer sonuçlar doğurmasından korkuluyor. Eğer bu sorunlar çözülmezse Galatasaray'ın ligdeki durumu daha da kötüleşebilir.
Taraftarların, oyuncuların motivasyonunu etkileyen bu durum karşısında nasıl bir tepki verecekleri ise merak konusu. Peki, geçmişteki krizlerden ders alarak Galatasaray bu durumu nasıl aşabilir? Öncelikle, iletişim kanallarının açık tutulması ve oyuncular arasında güvenin yeniden tesis edilmesi büyük önem taşıyor. Geçmişte yaşanan krizlerde, sorunların üstü kapatılmaya çalışıldığında, daha büyük sorunlar ortaya çıkmıştı. Bu nedenle, yönetimin, oyuncularla açık bir diyalog kurarak, sorunları çözme yoluna gitmesi şart. Ayrıca, takım içindeki lider oyuncuların devreye girmesi, bu tür krizlerin aşılmasında etkili bir yöntem olabilir. iki binlerde, takımın yıldızları, yaşanan sorunları çözmek için bir araya gelerek, hem saha içinde hem de dışında birliktelik sağladı. Bugün de benzer bir yaklaşım benimsenirse, Galatasaray'ın bu krizden çıkması daha kolay olabilir. Son olarak, taraftarların desteği de bu süreçte kritik bir rol oynuyor. Geçmişte, taraftarların birlikteliği, takımı zor zamanlarda ayakta tutmuştu. Bugün, Galatasaray taraftarının, oyunculara ve yönetime olan güvenini yeniden kazandırması, takımın motivasyonunu artırabilir. Taraftarlar, oyuncuların ve yönetimin bu durumu nasıl yöneteceği konusunda heyecanla bekliyor. İç çatışmaların sonucunda, takımda yaşanan bir ayrışma, Galatasaray'ın geleceğini karartabilir. Ancak, geçmişten alınacak dersler ve doğru adımlar atılması durumunda, bu kriz aşılabilir. Sizce, Galatasaray bu krizi aşabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, gelecek senaryolarına geçelim. Galatasaray, bu krizden nasıl çıkacak? Taraftarın rolü burada ne olacak? Hepsi birazdan. Sevgili Cimbom taraftarları, krizin tam ortasındayız. Galatasaray'da son günlerde yaşanan iç çekişmeler, tüm camiayı derinden etkiliyor. Geçmişteki krizlere benzerlik gösteren bu durum, takımın geleceği açısından büyük bir tehdit oluşturuyor. Peki, bu krizden nasıl çıkabiliriz? İşte, gelecekte bizi bekleyen senaryolar ve taraftarın kritik rolü. İlk olarak, Galatasaray'ın geçmişteki kriz yönetimlerine baktığımızda, bazı dersler çıkarabiliriz. Takımın içindeki huzursuzluklar, geçmişte de yaşanmış ve bazı oyuncuların, teknik ekibin ve yönetimle olan ilişkilerinin zedelenmesine yol açmıştı. Bugün, benzer bir senaryo ile karşı karşıyayız. Ancak, bu seferki durum daha karmaşık. Çünkü sosyal medya ve taraftar tepkileri, olayların büyümesine ve daha fazla dikkat çekmesine neden oluyor. Bu da Galatasaray'ı daha dikkatli bir yol izlemeye zorluyor. Eğer bu iç çekişmeler devam ederse, takımın geleceği tehlikeye girebilir.
Mevcut oyuncuların performansı düşebilir, motivasyonları sarsılabilir ve sonuç olarak sahada arzulanan başarıyı elde edemeyebiliriz. Peki, bu durumda ne yapılmalı? Galatasaray yönetimi, bu krizle başa çıkmak için acil bir strateji geliştirmek zorunda. Öncelikle, oyuncular arasında bir diyalog ortamı oluşturulmalı ve sorunlar açık bir şekilde konuşulmalı. Unutmayalım ki, takım ruhu her şeyden önce gelir. Taraftarların rolü de bu noktada oldukça kritik. Cimbom'un sadık taraftarları, her zaman takımın yanında olmalı ve bu tür krizlerde desteklerini esirgememelidir. Sosyal medyada yapılan eleştiriler, bazen yapıcı olmak yerine yıkıcı bir etki yaratabiliyor. Bu nedenle, taraftarların, takıma olan inançlarını koruması ve oyunculara moral vermesi gerekiyor. Her zaman olduğu gibi, Galatasaray taraftarı, takımının en büyük gücü olmalı. Gelecekte, bu krizden çıkış yolları arasında birkaç senaryo öne çıkıyor. Öncelikle, takım içindeki lider oyuncuların devreye girmesi, sorunların çözümünde önemli bir rol oynayabilir. Onlar, hem sahada hem de soyunma odasında takım arkadaşlarına örnek olmalı ve birlikteliği sağlamalıdır. Ayrıca, teknik ekibin de bu süreçte devreye girmesi ve oyuncularla birebir görüşmeler yapması, sorunların çözümüne katkı sağlayabilir. Bir diğer senaryo ise, dışarıdan bir müdahale ile sorunların çözülmesi olabilir. Yönetimin, profesyonel bir danışman ile çalışarak, takım içindeki huzursuzlukları ortadan kaldırması mümkün. Bu tür bir yaklaşım, hem oyuncuların hem de teknik ekibin motivasyonunu artırabilir. Dışarıdan bir göz, durumun daha objektif bir şekilde değerlendirilmesine yardımcı olabilir. Son olarak, Galatasaray'ın geleceği için en önemli unsur, taraftarların birlikteliği ve desteği olacak. Kriz dönemlerinde takımın arkasında durmak, yalnızca oyunculara değil, aynı zamanda camiaya da güç verecektir. Unutmayalım ki, Galatasaray sadece bir futbol takımı değil, bir ailedir. Taraftarların bu aile bağını güçlendirmesi, takıma olan inançlarını artıracak ve sonuç olarak sahada daha iyi bir performans sergilemelerine yardımcı olacaktır. Sevgili Cimbom taraftarları, bu krizden nasıl çıkacağımıza dair düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce, takım içindeki huzursuzlukları aşmanın en iyi yolu nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, her zaman olduğu gibi, birlikte daha güçlüyüz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.